Org, klavyeli ve pedallı bir enstrümandır. Piyanodaki gibi sesler tuşlarla denetlenir. En çok bilinen türü kilise orgudur. Körükle verilen hava sayesinde ses çıkarır. Günümüzde daha da gelişmiş ve elektrikle çalışır olmuştur. Yani artık havaya ihtiyacı yoktur. Elektrik kesilmesin yeter. Piyanonun aksine tuşa basılı tuttuğumuz sürece ses devam eder. Milattan önce 150-200 yılları arasında Mısır'da su gücüyle ortaya çıktığı tahmin edilir ve orgun atası olarak bilinir. Milattan sonra 3. yüzyılda da hava yardımıyla yapılmaya başlandığında ve ses özelliklerinin de zenginleştiği düzen bulunmuştur. Uzun süre kilise müziğinde kullanılmıştır. İyi bir org çalıcısının sağlam bir müzik kulağı olması ve fiziki bir engeli bulunmaması gerekir. Çünkü org çalmak için iki el ve iki ayak çok önemlidir. Klasik tabir ettiğimiz org, ses borularından oluşur. Pedallar borulara hava gönderirken ait oldukları borulardan istenilen seslerin elde edilmesini sağlar.